Ari Yarımada binlerce sporcu ağırladı. Bu yıl 18.si düzenlenen İstanbul Yarım Maratonu'na rekor sayıda katılım oldu. Maratonda deprem zedeler de unutulmadı. Koşucular 3,5 milyon lira bağış topladı. start verildi. Binlerce sporcu tarihi Yarımada manzarasında hem yarıştı hem keyifli bir pazar geçirdi. Çok keyifli bir yarış oldu. Ankara'dan geldim koşmak için. Tarihi Yarımada manzarasında koşmak nasıldı? Harika. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Hatta oradan keşke şöyle köprüye doğru uzansaydık dedim yani. <laughs> Avrupa'nın en iyi 3 maratonunda İstanbul yarım Maratonu'na bu yıl rekor bir katılım oldu. Yaklaşık 10 ekibin sporcu maratona katıldı. Tarihi Yarımada'daki maratonda 6 Şubat depremi de unutulmadı. Depremden etkilenen iller için unutmayacağız pankartları açıldı. Kimi yarışçılar da deprem zedeler için koştu. bugün Adıyaman için koşuyoruz. Bağış topluyoruz adım adım üzerinden. Sizler de unutmayın Adıyaman'ı. Normalleşmesin hayat o kadar kolay. Bugün de ne kadar bağış topladınız? Şu ana kadar 502 bini bulduk. Hedefimiz 1 milyon. Arkadaşlarımızla birlikte Akut için koştuk. Ben şimdiye kadar 12.500 lira civarında bağış topladım. Maraton kapsamında yapılan bağışlar 3.5 milyon liraya ulaştı. Parkuru tamamlayabildiniz mi? Bitirdik. Tam 1.5 evet. bir buçuk saatte tam bitirdik. Bir buçuk saatte. <laughs> Hedefimiz de bir buçuk saatte. Tam 1.30 dakikada bitirdik. Parkuru tamamlayan sporcular madalyalarını aldıktan sonra hatıra fotoğrafı çektirmeye başladı. <laughs> Senle yarışmak zor olmuyor mu? Evet şu an ayağındaki 7 kilo ağırlığında ee, yani yokuşlarda bayağı bir zorlanıyoruz ama biz hani alışırız. Yokuşlar biraz zorlasa da gayet keyifli ve güzel geçti aslında. Maratonda kadınlar kategorisinde Puriti Jamutai Komen, erkeklerde Daniel Simu Ebenyo altın madalyanın sahibi oldu.